Ayşegül hoş geldin. Ayşegül.
Yani
Yedim yedim. Çektim, izlersin.
bir de şunu ver.
Nazri. Pilav. Fasulye, et. 4 çocuğum var.
Bunu vermeyeceğim.
Kaynar.
Sadece şunu. Daha yapmıyorum.
Kurt.
Tek iki tane çanta var.
Ayşegül.
Anneanne al, bu senin olsun. Saklar.
Ne bu?
Çanta.
Çanta hediye etti bana kızım.
Çanta.
Ay çok güzelmiş çantan kız. Böyle bir şey oluyor mu? Böyle yapınca.
Bak öyle oluyor.
Ne oluyor?
Beyazlaşıyor.
Ha. Çok güzelmiş ama bana niye veriyorsun? Çok güzel bir çanta bu.
Senin olsun.
Asarsın böyle, yan çanta bu.
Senin olsun.
İnanmıyorum. Teşekkür ederim ama bana küçük gibi sanki.
Sakın mı? Hayır, küçük değil.
Neyle takım? Bak bana küçük geldi. Böyle mi yapacağız? Çok önde oldu.
Bak şöyle öyle. Paranı koyabiliyorsun. Bir de aslında cüzdanını da koyabiliyorsun.
Ha iyi, tamam, güzel. He, cüzdanla telefon bir de para değil mi?
Hı hı.
Bak. Bak burası da bak beyaz böyle oluyor.
Cüzdanla telefon.
Aa bak böyle oldu, böyle oldu.
Evet, şu telefonu da koyabilirsin.
Ay çok güzel. Aa yanar döner.
Bak gözlük de koyabiliyor.
Çok beğendim, evet kalsın. Tamam, benim oldu o.
Çok güzel. Bir de gözlüğü dene.
Mehmet boş yapıyor. Allah razı olsun.
Bir de gözlüğü dene anne.
Sılayer. Tamam sen koy ama kırmadan. Sen de nerede?
Hadi bakalım.
Özel Yılmaz selam.
Gözlüğü deneyelim.
Kalp yapamıyoruz prenses. İyi iç bakalım.
Bak oldu.
Beğeni yapmak nasıl yapsınlar?
Bak böyle çanta oldu. Takım bu. Çok güzel.
Beğeni yapın. Beğeni. Esma bak diyor ki çok zor beğeni yapmak. Hadi yapın da görsünler. Teşekkür ederim prenses.
Anneanne şu da senin olsun.
Şimdi <coughs> sizden konuşuyorum ya, araya giriyor. Devamlı çanta hediye ediyor bana. Normalde vermez. Hani bu senin de. Kendine ayırmıştım bunu.
Senin olsun.
Şimdi konuşuyorum ya işte, ilgi çekecek. Merhaba.
Senin olsun.
Like attım diyor.
Hadi koy oraya.
Tamam aşkım, burada çanta al koy işte içine hepsini. Al.
Yok senin olsun.
Beni niye meşgul ediyor? Tamam anladım, içine koy işte bunları.
Senin oldu değil mi bunlar?
Ne olacağım? Öleceksin, öleceksin. Uzun bir yol.
Senin oldu bunlar değil mi?
Tamam, teşekkür ederim.
Buraya koyacaksın.
İstanbul.
Ceren hoş geldin. Kalp yapamıyoruz. Mavi çocuk. Ay ne güzel oldun maşallah kız.
Bilmiyorum anne şu an ama.
Aa, nereye gideceksin?
Ayşe.
Nereye?
Ayşe.
Alışverişe gideceksin. Tamam.
Hı.
Ceren. Teşekkür ediyorum Ceren. Hayrun Nisa. Yusra kaça gidiyor? Yusra 5 yaşında Nazire. Kreşe gidiyor. Mardin'den selam Nida. Nida hoş geldin. Mardin'e selam olsun.
Anne onun kaç tane Barbie'si var anne?
Defne. Yiğitan Kara. Selamlar, hoş geldin Yiğitan.
Onun kaç tane Barbie'si var?
Kimin?
O kızın var ya.
Nida'nın mı? Kaç tane Barbie'si var? Kimin? Nida'nın mı? Kimin ismi?
Nida'nın.
He, Nida kaç tane Barbie'm var? Yusra soruyor. Kalp yapamıyoruz Nida.
Nida kaç tane var?
Fatma Nur Yılmaz hoş geldin.
Nida kaç tane var? Nina.
Nida.